Ay ağzın burnu mahvolmuş. Ay ne oldu çocuğum sana? Ay kan içindesin sen. Yürü eczaneye gidelim yürü.
Anneciğim tamam, eczanelik bir şey yok, iyiyim ben.
Neren iyi çocuğum, ağzını burnunu dağıtmışlar. Yürü eczaneye sen yürü.
Anneciğim iyiyim diyorum, yok bir şeyim tamam.
Ne işin olur senin o uğursuzlarla acaba?
Benim yüzümden.
Ünlü iş adamı Cengiz Gökdeniz'den kızına 500 bin liralık doğum günü hediyesi. Ne oldu kızım sana?
Çantamı çaldılar. Daha sonra da saldırıya uğradım. Neyse ki Kemal geldi de kurtardı beni.
Ha, geçmiş olsun. Yürüyün eve gidelim hadi. Hadi yürü. Yürü. Sen de gel kızım.
Ben rahatsızlık vermeyeyim.
Olur mu canım öyle şey? Aa, sokakta kalacak halin yok. Hadi yürüyün yürüyün çocuğum yürüyün hadi.
Anne hadi.
Tamam tamam geliyorum.
Buyurun. Buyurun.
Abla. Kahve.
Teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Abla. Hadi biraz toparla sen de kendine bak. Hepimizi üzüyorsun. Yani hepimizi olmasa bile en azından birçoğumuzu üzüyorsun.
Mehmet bir şey söyleyeceksen yekten söyle. Böyle laf sokma.
Merak etme enişte. Onun da vakti zamanı gelecek.
Akşam için özel bir şey ister miydiniz Şükran Hanım?
Şu halimize bak. Baktığın zaman Allah'a şükür her şeyimiz var. Ama huzurumuz yok. Yazık bize be.
Anne ne öyle pişt pişt ya? Ben çocuk muyum?
Ya, ha, çocuksun. Ne öyle dikilmiş böyle bakıyorsun?
Ne yapayım, heyecanlandım.
Ne oldu yine?
Ay Şevkim, Cengiz Bey'le Mehmet Bey böyle bir anda birbirlerine giriyorlardı.
Aa.
Sonra Faruk Bey'in böyle yüzü düştü. Nasıl morali bozuldu adamın. Onlar...
Senin de bugün çenen düştü. Haydi yemeği hazırlayalım. Haydi.
Bir ağız tadıyla anlattırmadınız şu olayı ya. Benim çenem düşsün, siz böyle topluca kurtulun benden.
Ver güzelim, versen bana.
Anne ellerine sağlık, yine çok güzel olmuş. Benimki niye hiç böyle güzel olmuyor?
Anne değilsin. Anne olunca güzel olur.
Hı. Haklısın anneciğim.
Hı.
Tamam anneciğim. Öyle olsun anneciğim.
Kız sen annenle alay mı ediyorsun? Hı?
Yo, ben hiç annemle alay eder miyim?
Ay.
Ben seni anca öperim.
Ay yapma. Ay ya bak hiç dinliyor mu? Allah'ım yarabbim.
Oh. Ne oldu anne?
Tamam. İyiyim, iyiyim. Bir şey yok.
Otur.
İyiyim. Bahar tamam. Hızlı kalkınca başım döndü birden.
Emin misin?
Kızım tamam, üstüme gelme. Kötü olsam söylerim.
Söylemezsin. Neyse doktora gideceğiz zaten.
Tamam. Sen nereden randevu aldın?
Bizim buradaki hastaneden. Kerem diye bir doktor varmış, çok iyi. Ona götüreceğim seni.
Tamam.
Kolay gelsin bacım. Oğlum yürüsenize.
Geldik ya anne.
Aa.
Kolay gelsin.
Gel çocuğum, gel yavrum. Gel, çekinme. Ah Kemal'e. Ben alayım.
Sağ ol.
Buyurun.
Ya kusura bakma, annem böyle zorla çağırdı.
Yok iyiyim ben. Sorun değil, sağ ol.
Kemal, gel sileyim anneciğim.
Ver anneciğim, ben temizlerim.
Olmaz öyle şey, kaldır kafanı sen, kaldır kaldır kaldır.
Olur anneciğim, ver.
Peki. Ay, ben hemen geliyorum.
Anne nereye gidiyorsun?
Ay geleceğim dedim ya.
Ben şunu bir temizleyeyim. Sen keyfine bak.
Tabii tabii.
Geldim geldim. Ne oldu Hafize abla?
Bahar kız ananı çağır.
Niye? Kötü bir şey mi var?
Kız ananı çağır diyorum.
Anne! Hafize abla geldi.
Buyur Hafize abla.
Nermin, benim seninle bir şey konuşmam lazım.
Konuşalım.
Baş başa.
Bahar kızım sen gir içeri.
Ne bu Gizem?
Ay başlatma kız gizemine. Gir içeri. Aa.
Kızım geç.
Nermin, ben bir halt ettim.
Ne oldu Hafize abla, ne yaptın?
Cengiz'in kızı Buket yok mu? Bizim mahalleye gelmiş. Birileri de ona bulaşmış. Kemal de dayanamamış, kavgaya tutuşmuş. Ben de onları görünce tuttum kollarından doğru eve getirdim. Ay ne yapacağız biz şimdi?
Ne diyorsun Hafize abla sen? Ne işi var o kızın burada?
Bilmiyorum. Kemal'le arkadaşlar herhalde, soramadım ki.
Olur mu hiç öyle şey? Nasıl arkadaşı? Nereden arkadaşı?
Kız vallahi bilmiyorum. Bilsem söylemez miyim sana? Ne yapsak? Nermin, Bahar'a sorsak mı?
Başka nasıl öğreneceğiz zaten? Sakın bir açık verme, sakın.
Tamam tamam.
Bahar, gel kızım buraya.
Ne oldu?
Sen bu Buket Gökdeniz'i tanıyor musun?
Evet tanıyorum. Lansmanda tanıştık.
Nerede tanıştın, nerede?
Şey, hani ben geçen kına gecesine gidiyorum demiştim ya. Aslında bir davete gitmiştim.
Kızım sen bana yalan mı söyledin?
Anneciğim doğruyu söyleseydim gece gece orada ne işin var deyip kızıp üzülecekti.
Şimdi üzülmedin mi?
Ay içime fenalık geldi. Didişmeyi bırakın be. Bahar. Bu Buket'le Kemal nereden tanışıyor bakayım ha?
Kemal de beni yalnız bırakmak istemedi o gece. O da geldi. Orada tanıştı Buket'le.
Aa.
Neden, ne oldu?
Kız şimdi bizim evde de onun için şey ettim.
Yok artık. Niye, ne yapıyor burada?
Ay ne bileyim ben. Kemal kız için kavga etmiş. Ben de tuttum kollarından getirdim.
Kavga mı etmiş? İyi mi şimdi?
İyi iyi iyi.
Kim bilir ne yaptı yine taş kafa. Anne hadi gel bakalım bir Kemal hadi.
Kızım tamam, Kemal iyiymiş, sonra bakarız tamam.
Anne duymadın mı? Kavga etmiş. Hadi gel anne hadi.
Ya ben istemiyorum o kızı görmek. Zaten dayısının nasıl bir adam olduğu belli.
Ay Nermin, kız duyacak. Ay, sus.
Kızın ne suçu var ki? Hem ben Buket için değil Kemal için gidiyorum. Hadi anne hadi.
Hadi Nermin, kusura bakma ne oldu?